Arkadaşlar, iyi günler. Ben antrenör Baran Özdemir. Bugünkü konumuz en iyi biceps hareketleri nedir benim gözümde? Hangileri en iyi biceps hareketleri? Sizlerle bu konuyu konuşacağım. Öncelikle bisepsi size kısaca bir anlatmak istiyorum. Biceps iki tane baştan oluşur. Bu iki baş arkadaşlar, uzun ve kısa baş. Brachialis vardır. Tam arka kol ve bisepsin ortasında. Brachioradialis vardır. Dirseğin altında kalan ön kol denilen pronator teresler vesaire vesaire bir sürü kas vardır. Fleksörler, ekstansörler, digiturus bilmem neler, neyse. En iyi biceps hareketi benim gözümde kendi vücut ağırlığınızda chin-up'ta veya herhangi bir lat pull down aletinde, bunu siz herhangi bir şeyle de yapın. Chin-up'ta kola fleksiyon yapmak, omuza ekstansiyonu dahil etmeden kendi vücut ağırlığınızla bu egzersizi full range of motion'da yapmak, omuza fleksiyona da aldığı için ve bisepsin özellikle kısa başı burada daha fazla çalışacak aktif yetmezlik durumu nedeniyle, ama bu uzun başın çalışmayacağı anlamına gelmiyor. Bisepsin temelde iki tane fonksiyonu vardır. Ana fonksiyonlar. Şimdi bunlar kola fleksiyon. Kola fleksiyon bu arkadaşlar. Bu dirseğe ekstansiyon, bu dirseğe fleksiyon. Sübinasyon vardır. Sübinasyon bu. Elime bakın, döndürüyorum şöyle. Bu sübinasyon. Sübinasyon tutuş. Omuza fleksiyon da görevi var. Ve de aynı zamanda omuza kola yatay abdüksiyon denilen fonksiyonları da var. Bisepsin özellikle kısa başının bu fonksiyonları da var. Şimdi bunlar kısa başı eğer yapabiliyorsanız, antrenmanlarında ekleyebiliyorsanız, kolunuzu öne aldığınız gibi kolunuzu şöyle yana doğru çevirmek ve daha fazla etmek korakoid çıkıntıyı daha fazla çalıştırır. Aktif yetmezlik denilen bir durum vardır. Aktif yetmezlik kısaca şu: uzunlaşmış ve kısalmış. Anlamı uzunlaşmıştan kastı şu: kas daha fazla kuvvet üretiyor. Kısalmıştan kastı şu: kas daha az kuvvet üretiyor. İki eklemi geçen bir kas grubu tek eklemde kısalırsa diğer eklemlere güç ve kuvvet üretemeyeceğini söyler aktif yetmezlik. Burada uzun baş omuz eklemine tutunduğu için omuzu fleksiyon pozisyonunu alırsan bu sefer yük uzun baştan çıkacak, kısa başa daha fazla görev ve çalışma fırsatı sunulacak der. Biceps için başka yapabileceğiniz en iyi egzersizler lying dumbbell curl.
Incline dumbbell curl, preacher curl vesaire vesaire. Brachialis için yapabileceğiniz en iyi kas benim arkadaşlar hammer curl, reverse curl tercih edilebilir. Hangisinde daha iyi hissettiğiniz önemli. Ben hammer curl'de brachioradialis'i ve brachialis'i daha fazla hissediyorum. Reverse curl çok fazla ağırlık yükleme yapılabilecek bir egzersiz olarak bakmıyorum. Fonksiyonel ve o branşa yönelik öyle bir tutuş açısına ihtiyacım vardır. Tercih edilebilir. O senin tercihin diyorum. Bisepsler hakkında diyeceklerim gerçekten bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.